Açırıp bayramı sedef katma bir kutu içinde vermek isterdim çocukların ellerine. Sonra sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek gözleri yatırıp ıraklara. Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla, şaşkın umutla şiirler yazmayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakmayacağım. Baba olmayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar sen de büyür. Vazgeçsen de göçer. Ben bayrak derim, çiçek derim. Çam diplerini açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yitirmek kim bilir ne garip şey anne.